Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün uzun bir süreden sonra açılan, yani uzun bir süredir beklediği insanların paket satışları, ön satışları falan her şey yapıldı. Sadece launch'ı bekleniyor olan Sailors World'ın tanıtımını yapıyor olacağım. Bu videoda bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ondan da bir bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu oyunu çok fazla insan duymuştur illaki. Gerek Atomic Hub'daki işlem hacmi çok yüksek olduğu için oradan duymuştur. Paket satışlarına katılmışlardır. Ve özellikle paket satışlarından çok fazla güzel, yani çok güzel karlar elde ettik. Katılan arkadaşlar zaten biliyorlardır. Öncelikle Atomic Hub'da birinci sırada, bu biraz böyle gider, ne kadar gider bilmiyorum, oyuna bağlı tamamen. Ama birinci sırayı şu an kapmış durumda arkadaşlar işlem hacminde. Marketine baktığımız zaman da arkadaşlar şuradan şöyle bir lowest yapalım. En düşük gemi, yani oyuna bir tane geminiz lazım, gemi lazım. Gemiyle işte para kazanmaya başlıyoruz. En düşük gemi arkadaşlar şu an 88 dolara çıkmış, güzel. Öğlen 50 dolar falandı. Dün akşam da 95 dolar en düşük. Yani dün akşamdan bugün öğlene bayağı bir düşüş yaşamıştı. Ama toparlamış kendini. Güzel olmuş dostlar. Şöyle bakalım, 88 dolardan falan satılıyor. Burada işte arkadaşlar Rare'ler var. Common işte en düşük 89 dolar. Uncommon'a bakalım 200 dolar. Rare'e baktığımız zaman 470 dolar olmuş. Promosu 165. Bu promoyu bedavaya dağıtmışlar dostlar oyunda. Çok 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 eski olan insanlar bilirler. Promo gemi dağıtmışlardı. Şu an tanesi 165 ve ondan sonra 177 dolara denk geliyor. Ondan sonra şöyle ben paketlerden bahsedeyim dostlar sizlere. Paket satışları olmuştu. Şurada şöyle mesela lowest yapmayalım. Ne isteyelim dostlar. Şurada arkadaşlar şu Oil Chest Ring, bunu 500 dolardan sattılar. Yani 500 dolardan aldı insanlar, şu an tanesi baktığınız zaman 996, yani 1000 dolar gibi bir ücreti var. Aynı zamanda Territory Chest'ler de öyle 500 dolara satmışlardı. Bunların da arkadaşlar 850 dolar olmuş. Explorer Chest'leri yanlış hatırlamıyorsam 160 dolara falan satmışlardı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey olması lazım. Yanlışı düzeltirsiniz yorumlar kısmında. Bunların şu an tanesi 1100 dolar olmuş. Yani çok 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 güzel kazançlar sağladı bu oyun. Paket satışlarına katılan insanlar arkadaşlar. Burada şimdi Territories kısmına gelelim. Arkadaşlar bir tane gemi alıyorsunuz, tamam mı? Bu gemi size işte kazanç sağlıyor. İki tane token var. Bir tanesi Dublin, öbürü de arkadaşlar Wood. Bu iki tane token'dan birisini kasıyorsunuz. Tamamen size bağlı. Yolluyorsunuz, diyorsun ki Wood mu kasacaksın, Dublin mi kasacaksın diye bir seçenek geliyor. Wood veya Dublin diyorsun. Ondan sonra kazanç sağlıyor. Bu da nasıl oluyor? Şimdi şurada arkadaşlar nasıl gösterebilirim onu? Territories yapamıyoruz. O zaman oraya gelebilmek için öncelikle benim şimdi kazanç olayına bir gelmem lazım. Yani ilk başta biz ROI'ye değinelim. Şimdi arkadaşlar bir tane hesap makinesi ve Alcor açmamız lazım. Şuradan Alcor'a gelelim. Şuraya Sailors World yazalım. Şimdi mesela ben bir tane yolladım. Yani sonucu göreceğiz. Bakalım hani kaç para geliyor falan. Hepsini göstermek için süreci bekledim. 4 saat sürüyor bir tane sefer. Tabii Common geminiz varsa, Rare, Legendary falan varsa bu süreler değişir. Ama Common bir tane geminin 4 saat sürüyor size para kazandırması. 4 saatte bir tıklamanız lazım.
Şimdi ben burada arkadaşlar get reward demeden önce şurada bir repair var. Repair yani bir tane benim doubling cost masrafım var. Her sefere yolladığımda bir tane doubling cost masrafım var. Burada şöyle satış fiyatından hepsinin satış fiyatı alacağım. Doubling bir tane 1.88 wax masraf. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de şuradan yine Sailors World'e girelim. Bir tane de arkadaşlar enerji diyelim biz buna. Tank diyor. Bir tane de enerji masrafımız var. Buradan görebilirsiniz. Bir tane zaten gösteriyor. Bir tane oil eşittir bir tane enerji diyor. Oil'da ondan da bahsederim ama fuel yani bir tane enerjimiz fuel. Bunun da tanesi 2,5 wax'mış. Şuradan bir tane de bundan alalım. 2,5 artı 2,54 hatta tam nokta nokta yazalım. Benim toplam arkadaşlar 4 saatte bir bugünkü an itibariyle kurlarıyla 4.45 wax maliyeti var. 4 saatte bir tıklamamın bana. Şimdi peki biz ne kazanacağız Beytullah diye soracak olursanız iki tane seçeneğiniz var dediğim gibi. Ya Doubloon kasarsınız ya da Wood kasarsınız ve bu her an değişir. Yani ben 4 saatte tıkladım, Doubloon kasmak istedim, Doubloon yolladım. Öbür 4 saat bir daha tıklarken Doubloon değil bu sefer mesela Wood kasmak istedim, Wood'a yolladım. Şimdi ben neye yolladım hatırlamıyorum ama get reward diyelim. 4'e 3.5 tamam mı? 4'e 3.5 hangisini yolladım hatırlamıyorum. 4'te 7 nokta. Burada ekran çıktı zaten. 3.5 Doubloon aldım. Bakın you have 3.5 Doubloon diyor. 3.5 Doubloon'u aldım. Bakalım Doubloon kaç para yapıyormuş. 3.5 buraya yazalım arkadaşlar. 3,5 yazdık. 6.6 wax yapıyor. 6,6 yanlış yazdım. 6,6 eksi 4,4. 2.2 wax bırakmış oldu bana. Ama şunu da söyleyeyim yani ben Wood'a da yolladığımda yine 3.5 vermişti. Yani Wood'a yollamak daha mantıklı aslında dostlar. Bu neden böyle bilmiyorum. Şöyle hatta gösterelim. Yani ben Wood'a yollasaydım 1.80 değil 2.5'tan satacaktım. Hatta 2.60'dan satacaktık. Bu tamamen size bağlı artık hangisini yollamak isterseniz arkadaşlar. Bu şekilde bir kazancı var. Yani her 4 saatte bir bana 2.2 wax bırakıyor. Şu anki kurlarla bir tane kamon gemisi. Peki şimdi bunun bir de başka kısımları da var. Bunlardan da bahsedelim. Burada arkadaşlar bu oil dediğimiz şey de şurada. Mesela oil rigs var. Buna geldiğiniz zaman mesela en düşüğü 1000 dolarmış. Small oil rig diyor. Bu da arkadaşlar size şuradaki şu enerjiden nasıl biz buraya yolladık ya az önce size söyledim hani bir tanesi bir enerji masrafımız var falan. Şu oil token'ına kasmanızı sağlıyor. Yani gemilerle hem Doubloon hem de odun kasabiliyorsunuz. Eğer oil'ınız varsa da şuradaki oil'dan kasıyorsunuz arkadaşlar. Oil coin'den, oil coin'in değerinde şuradan bir daha göstereyim. 2,5 tanesi fuel diye geçiyor. Eğer dediğim gibi geminiz var, şuradaki şeyinizden varsa, oil riginizden, petrol kazma kuyusundan varsa petrol coin kazıyorsunuz. Şimdi bir de bir başka noktada territories'ler. Burada mesela ben gemim bitti mesela 4 saatim doldu, bir daha yollayacağım. İstersen burada RPR yapabilirim bir Doubloon. Hatta yapalım hadi. Bir tane Doubloon karşılığında RPR'imizi de yapalım.
Yolladık. 7.6 vardı. 6.6'ya düşmesi gerekiyor. 6.6 oldu ve şuradaki durability de 500'de 500 oldu. Bir daha yolladığıma tıkladığım zaman burada diyor ki choose land for the kazım yapmak için bir tane şey seçin, ada seçin diyor. Şimdi bu adalar da arkadaşlar burada Atomic Hub'da bunun paket satış olmuştu. 500 dolardan sattıklarını söylemiştim. Şu an markette en ucuzu 1000 dolar demiştim. Ama düşüş yaşamış. Mesela yani kutusu 500 bin dolar en düşük. Ama o kutuyu kırdırdığınız zaman buradan bunlardan çıkıyor. Bunların da arkadaşlar şu an en düşüğü 470 dolar. Bu 470 dolar en düşük. Bayağı düşmüş. Bunlar normal arkadaşlar. Tanesi 1000 dolardı. Bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız da burada arkadaşlar adalar var gördüğünüz gibi. Bu adalar buradaki adalar. Bu adaların rarity'leri var. İşte common, uncommon, rare, epic gibisinden. Mesela en düşük rare 1200 dolar. İşte Legendary'e bakıyoruz 11.000 dolar falan. Burada bunların bu şekilde rare'leri var. Buradan renklerden de görebilirsiniz. Mesela şu gri olanlar common adalar. İşte bunlar da uncommon, maviler rare, diğerleri legendary falan. Burada bunların üzerlerinde vergiler var. Bakın mesela şöyle en üstte gelelim %5, %5, %5, %5, %5, %20, %20, %5. Burada bu şekilde bunların vergilerini görebilirsiniz. Yani ben burada mesela %20'liye tıklayıp yolla dersem kazancımın %20'si o ada sahibine gidiyor. Bana %80'i geliyor kazanç olarak. O yüzden mantıklı olan %5'lere yollamaktır. Daha azını da göremedim hiçbir zaman. Yani %5 minimum açılış sanırım. Hiçbir zaman %4, %3 falan görmedim. Olsaydı illaki satmak amaçlı birileri koyardı. Minimum %5 açılıyor sanırım arkadaşlar. Bunun içinde insanlar genelde Discord kanallarında, bakın burada koordinatlar var. 5'e 3, 9'a 3, 12'ye 6 gibisinden Discord kanallarında insanlar özellikle Türk sunucusunda yabancıya gitmeyin dostlar. İşte 6'ya 8 neyse koordinatlarında adamla gelin kazın falan diyorlar. %5 vergi yaptım falan. O şekilde reklam yapıp bu adalardan kazanç elde ediyorlar ada sahipleri. %5 insanlar senin adana kazım yaptığı zaman %5 komisyon alıyorsun. Bu şekilde bir kazanç elde etmeye çalışıyorlar. Biz dediğimiz gibi bizim adamız yok. Biz geldik bir tane %5 seçelim mesela 10'a 2. İşte dediğim gibi Doubloon mu kazmak istiyorsun yoksa Wood mu kazmak istiyorsun diyor. Ben Doubloon kazdım, bayağı bir elimde oldu. Bakıyorum Wood'un da değeri daha yüksek 2.3. RPR ihtiyacım da gelmeyecek çünkü aldım zaten, yani 6.6 Doubloon kazdım. Bu da yollayayım mesela diyorum. Bu da yollayalım. Bir 4 saat süreci falan da hepsini size uygulama olarak göstereceğim. Şu an CPU hatası verdiği için yollayamayacağım sanırım. CPU hatası aldık arkadaşlar. Evet, yollayamadım. Yani ama olay bu. Onu tıkladığınız zaman olay bitiyor. Yani ben de şu an benim RAM şişmiş biraz. O yüzden yollayamıyorum dostlar. Ama bunu tıkladıktan sonra başka bir şey yok. Burada 4 saat geri sayım başlıyor. Burada 4 saatten geriye saymaya başlıyor arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Inventory'nizi görüyorsunuz. Bende bir tane var. Burada unstake'lerken Atomic Hub'daki inventory'me düşer ve bu gemimi satabiliyor olurum. Territories, işte bende territory yok.
Oil rig yok aynı şekilde. Burada craft sistemi var arkadaşlar. Oyun tokenlarıyla isterseniz petrol kazma, NFT'si craftlayabilirsiniz. O da 19.000 dup, 6500 de odun istiyor. Gemilerin de Legendary'sinden tut Common'una kadar hepsini craftlayabiliyorsunuz. Common craftlamak çok maliyetli değil aslında. Ama yani az kasıyoruz. 3.5-3.5 coin geliyor ve masraflarımız da var tabi. 75 dup mesela, yani dup coin ve 225 de odun coin'e mesela odunu craftlayabildiğimizi söylüyor. Bu ne? Common gemi. Mesela üzerlerinde yazıyor zaten. Uncommon için baktığımızda 165'e 488 diyor. İşte bu şekilde birazcık daha gelelim. Mesela Rare'ların tanesi şu an 500 dolara yakın olmuş Atomic Hub'da. 327 dup 983'te odun fiyatı diyor. Şimdi biz sadece gemilerle işlem yapmaya çalıştığımız için biz mecbur arkadaşlar oil'ı dışarıya bağımlı hale geliyoruz. Oil token'ı buradan satın almamız gerekiyor. Eğer sadece gemi sahibi olarak oyun oynamaya çalışacaksak. Yani oyun bu şekilde kabataslak, hatta kabataslak değil her şeyle bu şekilde. Bankı var. Yani withdraw veya deposit kısmı arkadaşlar %5 fee varmış mesela. Buradan da elinizdeki NFT'leri satabiliyorsunuz ama şundan bahsetmek lazım. Bakın ben mesela burayı fullledim. Tamam, normalde %5 fee düştüğümüz zaman 6.3 DAP coin, 3.3'te Wood coin alıp satmam gerekiyor değil mi? Ama withdraw'a tıkladığımda hata alıyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim sizlere. Evet, error veriyor. Diyor ki burada bana şu enerjini fulle diyor. Bakın ben de 496'yı 500 yazan yer. Buraya yani benim 4 tane oil token alıp, yani burası aynen tam da orası. Buradan 4 tane alıp arkadaşlar, yani almayacağım da aldığımı farz edin. Gelip buraya sonra exchange yapıp burayı 500'e 500 yaparsam ondan sonra oyun bana bu custom tokenları çekme imkanı veriyor. Ondan da bahsedeyim, sonra hata alıyorum gibisinden sormayın siz. Ben direkt size anlattım onun çözümünü de. Oyun bu şekilde dostlar. Oynanır mı bilmiyorum. Yani şu an için kazançları fena gibi durmuyor. İşlem hacmi sırasında da çok yüksek. Birinci sırada. Alcor'da da coinlerinin fiyatları cidden çok yüksek. Yani 2.7, 2.4, 1.9 wax değerlerinde. Yani ne olur hiçbir fikrim yok ama yani bence riskli, cidden riskli bir yatırım. Yani çünkü gördüğünüz gibi bir tane rare gemi 500 dolardan satıyorlar. Yarın öbür gün bugün 500 dolar alıp yarın 50 dolara, 100 dolara falan satarsak piyasa o derece kötü olursa çok üzer insanı. Şu an arkadaşlar en karlı olan arkadaşlar paket satışlarına katılanlar, paket satışlarından güzel karlarla satanlar veyahut adam yani gösterdim size 170 dolar aldığı paket şu an 1100 dolar. O adam o 170 dolar aldığı paketten yani açsa bile içinden hangi gemi çıkarsa çıksın arkadaşlar. Yani rare olan gemi şu an Atomic Hub'da 500 dolar. O adam mesela o kutuyu açsa rare gemi çıkarsa diyecek ki bana yani 170 dolara denk gelmiş oldu, 150 dolara denk gelmiş oldu diyecek.
Yani paket alıp önceden paketleri açtırıp şu an oynayanlar veya paketleri alıp daha yüksek fiyatlara karla satanlar en güzel durumda. Onlar bence şu an oyuna girip oynanması çok riskli. Çünkü fiyatlar çok şişmiş durumda. Ama yine de siz bilirsiniz. Eğer oyunun geleceği, önünün açık olduğunu düşünüyorsanız oyuna başlayıp kazanmaya başlayabilirsiniz. Burada anlatmak istediğim oyun nasıl oynanıyor, ne kazandırıyor, yani ROI süresinden bahsetmek isterim biraz da. Daha çok bu ağırlıklı bir video olmuş oldu arkadaşlar. ROI sitesinin hesaplanacağı bir site henüz yapılmadı ama oyun admini Discord üzerinden açıklamalarda bulundu. En kısa sürede oyunun ROI hesaplanmasını sağlayacak bir site üzerinde çalışıyoruz. En yakın zamanda sizlere sunacağız dedi. Video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve diğer sosyal medya kanallarımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen hepsini açıklama kısmına koyacağım linkini. Videoyu beğenirseniz de sevinirim dostlar. Kanalda hala abonesiniz, abone olun lütfen. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.